Herkese merhaba. Benim Lezzetli Tariflerim kanalına hoş geldiniz. Ee, ben kapya biber kuruttum ve bugünkü videomda mutlaka herkesin bilmesi gereken e, kapya biber kaç günde kurur ve hangi aylarda özellikle kurutmalıyız? Eğer e, yıllarca bozulup küflenip böceklenmeden tüketmek istiyorsak e, işte bu videoyu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ederim. En önemli faktör biber kuruturken veya tüm kuruluklar için geçerli olan yaz mevsiminde kurutmalıyız. Havanın en sıcak ve güneşin en bol olduğu dönemde Temmuz, Ağustos ayları en uygun aylardır bu e, kuruluk hazırlamak için. Özellikle kapya biber etli ve kalın e, yapıya sahip olduğu için e, geç kuruyor. Onun için sonbahar veya ilkbaharda kurutmanızı tavsiye etmem. Bol rüzgar, havadar ve gün boyu güneş gören bir ortamda e, kurumalı. Aksi takdirde e, böceklenir, sulanır ve e, yenilmez halde olur. E, ben e, bu görmüş olduğunuz biberleri yedi günde kuruttum. E, bol güneş ve havada rüzgar ortamda e, ve e, en geç bu e, dip kısımları kuruduğu için her bir biberin e, uç kısımlarını kontrol ederek e, kaldıracağım. Eğer hepsi kuruduğundan emin olduktan sonra poşete saracağım ve e, havayla olan ilgisini kestikten sonra e, karanlık ve e, ışık almayan bir ortamda saklayacağım. Evet, e, o kadar emek verip kuruttuğumuz e, kuruluğumuzu e, güzel muhafaza edersek uzun süre, hatta uzun yıllar bozulup küflenip böceklenmeden tüketebiliriz. Evet, gördüğünüz gibi benim e, kapya biberlerim e, nasıl güzel kırmızı bir şekilde e, sorunsuz olarak kurudu. Evet, siz de e, biber veya kuruluk hazırlarken nelere dikkat ediyorsunuz? E, hangi aylarda kurutuyorsunuz? Bana yorumlar kısmına yazarsanız sevinirim. Evet, e, takipte kalın arkadaşlarım. Yine paylaşımlarım olacak. Beni destekleyerek abone olursanız sevinirim. Bildirimleri de açarsanız bir sonraki paylaşımımdan haberdar olduğunuz gibi beni de böylelikle desteklemiş olursunuz. Geldik bir videonun sonuna. Evet, takipte kalın. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın.